Merhaba değerli dostlar. Tevfik Fikret bin sekiz yüz altmış yedi İstanbul'da doğdu. Galatasaray Sultanisi'nde öğrenim gördü. Daha sonra aynı okulda öğretmenlik yaptı. Türk Edebiyatı'nda Servet Fünun topluluğunun önde gelen isimlerindendir. Şair, yazar, düşünce adamı olan Tevfik Fikret, yenilikçi ve Batı etkisinde bir edebiyat anlayışını savundu. Şiirlerinde bireysel temalardan daha çok toplumsal temalar işledi. Sanat toplum içindir anlayışını savundu. Zulme ve istibdada karşı çıktığından dolayı ikinci. Abdülhamit döneminde devamlı baskılar altında yaşadı. Servet Fünun dergisinde yazdığı yazılar nedeniyle hükümet tarafından sansüre uğradı. Doğrudan sürgün edilmemiş olsa da baskılar yüzünden bir süre Aşiyan'daki evine kapanarak inziva hayatı yaşadı. Bu dönem onun en üretken şiirlerini kaleme aldığı dönemdir. İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne ilk başlarda yakınlık duysa da daha sonra onların yapmış olduğu uygulamalardan dolayı ciddi eleştiriler yöneltmiştir. Eserleri arasında Rübab-ı Şikeste, Haluk'un Defteri, Sis, Tarihi Kadim, Hanı Yağma gibi eserleri dönemin yöneticilerini sert bir dille hicvettiği eserlerdir. Onun şiirlerinde hürriyet, adalet, insanlık ve medeniyet temaları baskındır. Rumeli Hisarı'ndaki Aşiyan Müzesi bugün Tevfik Fikret'in evi olarak ziyarete açıktır. bin dokuz yüz on beşte vefat etti.